Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Close eleştiri kanalını eleştireceğiz. Hadi intro gelsin, başlayalım videoya.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Aslında bugün konuşacağımız konu Close ve takipçileri. Çünkü takipçilerini yönlendirme yapmıyor ama takipçileri onunla mesela dramaya giren birisine çok hakaret ediyorlar. Bunu görmüş bir insanım.
Ve çoğunlukla takipçilerini uyarmıyor ve bazı durumlarda ciddi olmuyor, önemli durumlarda bile.
Ve videoların küçük resminde çok fazla clickbait kullanıyor. Clickbait ne diye sorarsanız videonun küçük fotoğrafında başka bir şey, videonun içeriği başka bir şey oluyor.
Mesela Roblox eleştiri videolarında çok fazla at kafasının karakterini kullanıyor. Ve kanıtları.
Ve sadece at kafasını kullanmıyor. Geldi başkanı kullanıyor. Takipçileri ne kadar küçük resmi değiştir abi deseler de değiştirmiyor.
Ve buradan clickbait yaptığını anlıyoruz.
Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sözüm var benim millet.
Ben.
At kafası.